Herkese merhaba, ben Ayhan Çınar. Bu videomuzda n11.com'da nasıl mağaza açarız bunu göstermeye çalışacağım. Tarayıcıdan n11.com'a giriş yapıyorum. Sayfanın en altına devam ediyorum. Mağazalar sekmesi altında ücretsiz mağaza aç butonuna basıyorum. Yine sağ üst taraftan yeşil butona basarak devam ediyorum. Buradaki bilgileri doldurduktan sonra üyelik türünü seçerken dikkatli olmanızda fayda var. Şahıs firması mı yoksa şirket mi? Buna göre çünkü yükleyeceğiniz evrak yönetiminde belgeler olacak ve sonradan değiştirilmeyen alanlar. Sözleşmeyi okuyup tikleyip üye ol diyerek devam edeceksiniz. Mailinize bir aktivasyon linki gelecektir. Tıklayıp tekrar tarayıcıdan işleminize devam edebilirsiniz. Evrak yönetimi kısmında şahıs firmasıysanız muhtemelen faaliyet belgesi istemeyecektir. Ama şirketseniz anonim, limited gibi o zaman sizden faaliyet belgesi gibi evrakları da talep edebilir. Yükleyeceğimiz evraklar burada basit firmayı açarken kullandığınız evraklar olacaktır. Kimlik fotokopisi, sözleşme, faaliyet belgesi, imza sürküsü, vergi levhası gibi evraklar olacaktır. Bunları yükledikten sonra bir onay sürecinden geçecek. Evraklarınızda herhangi bir problem yoksa kategori onayı kısmına geçip mağazanızı açma işlemi tamamlanacaktır. İşlem bu kadar basit. Sonra N11 mağazanız açıldıktan sonra API bilgilerinizi ve teslimat şablonlarınızı doldurup Entegra'ya tanımlatabilirsiniz. Sonrasında Entegra'dan ürünlerinizi N11'e aktarabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.